Arkadaş diyelim. Evet. Şimdi sizi yeni bir arkadaşımla tanıştıracağım. Bu arkadaşımın adı Haydar. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Elimde şu anda Haydar var. Haydar bir beyzbol sopası. Eğer Haydar'la birisine vurursanız o kişi ölür arkadaşlar. Evet, direkt böyle kafasına böyle, böyle Haydar alacağım böyle, böyle Haydar alacağım böyle, böyle ağzına <laughs> bir tane vuracağım. Güzel. Haydar gerçekten güçlü bir silah arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın şu an kendisinden kılıç sesi çıkıyor ama ben bunu düzelteceğim. Haydar'dan benim sesim çıkacak arkadaşlar. Hatta Haydar'ı elinize aldığınızda Haydar geldi diyecek arkadaşlar. Evet, bütün ses ayarlarını yapacağım. İşte bu Haydar'ın yükselişi. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun kahramanıyla tanışmaya hazır olun. Onun adı Haydar ve bitti arkadaşlar. Haydar artık daha güçlü ve kendi sesi var. Artık Haydar sizinle konuşabiliyor. Bu videoda sizlere kendi silahı... <laughs> Haydar geldi. Öyle diğer roketlerin sesini falan değiştirmiş olabilirim ama onlar bana ait değildi. Ama şimdi Haydar bize ait arkadaşlar. İşte karşınızda Haydar geldi. <laughs> Haydar. <laughs> Haydar geldi. Bak şimdi. Haydar geldi. <laughs> Çok güzel oldu. Yat lan aşağı diyerek millete vurabilirsiniz arkadaşlar Haydar'la. İşte bu. Hop bakın şimdi Haydar gelecek. Haydar geldi. <laughs> Mükemmel, mükemmel. Evet, yerli ve milli silah. Haydar, hayırlı uğurlu olsun. Evet, devam ediyoruz. Sesleriyle biraz daha oynadım, daha güzel oldu.